Bu videoda rastgele bir sayı üreterek üretilen sayının hangi aralıkta olduğunu konsola yazdırmamız isteniyor. Öncelikle rastgele sayı üretebilmek için Java'da oluşturulmuş hazır bir tane class var. Random adında bir tane class. Bu class aynı scanner class'ı gibi Java tarafından bize veriliyor. Bu class içerisinde bu class'tan oluşturacağımız nesne yardımıyla istediğimiz aralıkta rastgele tam sayı üretebiliyoruz. Hemen Java ders 22'ye sağ tıklayalım. New class diyelim ve pratik 03 diyelim. Öncelikle rastgele sayı üretmek için random class'ından nesne üretelim. Rastgele eşittir new random. Bunu deyince şimdi Java random class'ını bulamadı. Import edilmesi gerekiyor demek ki. Tıklıyorum. Import random Java util dedi. Tıkladım. Üst tarafa import işlemini yazdırdı. Artık bu nesneyi kullanabilirim. Şimdi aşağıya doğru gelelim ve nasıl rastgele bir sayı üretebiliriz bunu görelim. Int sayı diyorum eşittir. Rastgele dedikten sonra, yani şu nesnenin ismini yazdıktan sonra next int ifadesinden yararlanıyorum. Burada next int içerisine bir aralık belirlemek istiyorsak parantez içerisine bir sayı giriyoruz. Mesela 3 diyorum. Şimdi system out println ile sayı değişkenini konsola yazdıralım. Çalıştır dediğimizde konsola 1 yazdı. Tekrar çalıştırıyorum. 0 yazdı. Tekrar çalıştırıyorum. 2 yazdı. Yani her seferinde rastgele bir sayı üretiyor. Ama dikkat ederseniz sayılar 0, 1 ve 2'den oluşuyor. Yani şuraya yazdığımız 3 ifadesi oluşturulacak olan rastgele sayılara dahil değil. Bu son sayı. Bu sayı dahil değil. Yani ben 0 ile 100 aralığında ve 0 dahil 100 dahil sayılar üretmek istiyorsam o zaman buraya 101 yazmalıyım. O zaman 0 ile 100 arasında rastgele bir sayı üretir. Dediğim gibi şu sayı oluşturulacak olan rastgele sayılara dahil değil. O zaman artık oluşturulan bu sayıyı kullanarak if cinsinden yazalım. Diyelim ki eğer sayı küçükse 25'ten, hatta 20, 0, 25'e küçük, 25'e eşit ya da 25'ten küçükse system out println de diyelim ki sayı 0-25 aralığındadır. Daha sonra bir if daha oluşturalım. Diyelim ki sayı eğer büyükse 25'ten ve sayı küçük küçük eşitse 50'den, o zaman da diyelim ki system out println ile Sayı 25-50 aralığındadır. Tamamen Java üretiyor bu rastgele sayıyı. Bir if daha oluşturalım. Diyelim ki sayı büyükse 50'den, o zaman system out println ile sayı 50-100 aralığındadır. Şimdi çalıştırırsak programımızı, sayı 25-50 aralığındaymış. Rastgele sayıyı da konsola yazdırıp onu da görelim. 58 sayı 50 ile 100 aralığındadır. Tekrar tıkladık. Rastgele bir sayı yine üretti. 1. Tekrar tıkladık. 21, 32. Tekrar tıkladık. 9. Tekrar tıkladık. 71. Şu an aralıklarda herhangi bir problem yok. Çalışıyor gözüküyor. Yani Java'da rastgele sayı üretmek için random class'ından yararlanabiliriz. Ürettiğimiz rastgele sayıyı da normal bir değişkene atayarak istediğimiz yerde standart kullanabiliriz.